İlk düdük Dolmabahçe'de maça. VavaCars Fatih isim. N'Koudou birebir de etkili. N'Koudou sert bir orta, Viviano. Önemli müdahale. Baskı sonuç verdi. Borini bir ortada. Berkay köşe vuruşunu kullandı Berkay. Sayı indirdi. Weghorst direkten döndü top. Kazanıyor yine Beşiktaş. Sayı indirdi. Kale ağzında. Yaptı ortayı Salih ön direk. Berkay vuramadı. İkinci pozisyon yine direkt N'Koudou. Yine aynı direk. N'Koudou ceza sahasına girdi N'Koudou. N'Koudou yerden çevirdi. Salih son anda kale ağzı müdahale. Atak devam ediyor. N'Koudou böyle çevirdi. Uzak nokta Salih, onun şutu. Kale izin vermedi burada. Caner Erkin. Önü kapandı N'Koudou'nun. N'Koudou şimdi Rozier. Valentin Rozier yaptı ortasını. Kafa gol! Wout Weghorst! Beşiktaş formasıyla ilk gol. Hollandalı hesabı açtı. Wout Weghorst. Beşiktaş taraftarını coşturdu. Wout Weghorst. Gördü. Muleka ceza sahasında çıktı dışarı. Salih sert şut, Salih direk. Viviano direkt, Salih çevirdi. Weghorst bayrağın vuruşu. Yardımcı hakem bayrağını kaldırdı işte burada. İBA'daki VAR merkezinden gelen görüntü. O sıyrıldı Salih'ten Şukurov. Şık çalımlar. Şukurov. Şukurov'un şutu Ersin. Hayır dedi Ersin. Masuaku. Bir kez daha N'Koudou. N'Koudou. Başarılı bir pas N'Koudou'dan bir anda Rozier'i topla buluşturdu. Önü boş Rozier'in. Valentin Rozier. Şimdi Salih'i gördü. Salih Uçan. Salih ters kanada harika pas N'Koudou. N'Koudou! Dakika 34 N'Koudou. Organize atak. Hazırlanış bakımından harika gol, harika. Atağı başlatan isim N'Koudou'ydu. Kendisi başladı yine. Çok iyi pas Masuaku'dan N'Koudou'ya. N'Koudou ceza sahasına sokuldu. N'Koudou ortayı yaptı. Rozi. Masuaku arka arkaya ortalar. Seken top. Muleka Viviano. İşte Muleka'nın ya N'Koudou yine süratli. N'Koudou ayakta kaldı, ceza sahasına girdi. N'Koudou'nun şutu uzak noktada Rozier. Salih serbest vuruşu kullandı. Sert bir top. Köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk kafa gol!
Jackson Muleka! İlklerin gecesi Vodafone Park'ta. Önce Weghorst, şimdi köşe vuruşu kullanıldı. Ön direk, seken top ağlarda. Seken top ağlarda. Fark 2'ye indi. 53. dakikada. Diagne topu aldı, hemen orta noktaya taşıdı. Beşiktaş 3. Yine çok çabuk döndü N'Koudou. Şimdi yaptı ortayı uzak noktaya Rozier. Masuaku top havalandırdı Weghorst'ta. Wout Weghorst Vivia'ya. Beşiktaş kalabalık geldi. Muleka orta, Weghorst gol! İşte pozisyon. Hakan Yemişken pozisyon noktalan Necip Uysal. Atak devam ediyor. Borini dönemedi Salih Uçan. Şukurov. Şukurov. Onun pası Kartal'a. Kartal savunma arkasına Muleka'ya. Muleka karşı karşıya. Aşırtma vuruş Muleka dışarıya. İyi bir pas. Caner ceza sahasına baktı. Caner ortasını yaptı. Kale ağzı. Müdahale, atak devam ediyor. Ersin çıkar. İyi bir orta geldi. Ersin yükseldi. Sekti top. Bu Gedson Fernandes kalabalık arasına girdi. Gedson Fernandes'den pas geldi. Kartal yerden oynadı. Valentin Rozier gol! Dakika 90, Valentin Rozier. Bugün asist yaptı. Bugün gol de attı. Rozier. 3 puansız. Şimdi sözü Güntekin Onay'a bırakın.